Bugün 2.6 ile kupa kasmaya çalışacağız. Artık çok bıktım bu oyunu oynamaktan. Savaş gününü göstereyim. Artık kazanmaktan, kaybetmekten bıktım. Videoyu kaçıncı kez yapmaya çalışıyorum artık bilmiyorum. 55 dakika önce başlamışım video çekmeye çalışmaya. Bir saatten beri bu videoyu çekmeye çalışıyorum. 2.6 ile kupa kasmaya çalışacağız. Bugünkü hedefimiz 7400 kupaya ulaşmak. İstiyorsanız videomuza geçelim. İlk rakibimizi buldu. Rakip 15 seviye. Allah Allah. Yani kaç defa kaybettim artık bıktım yani oyun oynamaktan. Artık şu video çıksın da kurtulayım demek istiyorum. Evet, rakip Dev Goblin oynuyor. Sanırım ben bir video daha çekeceğim. Yani kaybediyorum. Tam kaybetmem oyunun bir şeyi, parçası. Ama kaybetmek normal kaybetmek değil. Rakiplerin destesi olsun. Ha mesela işte. Hadi savun şimdi bunu. Elinde top da yoktu tabii benim. Olmaz, top niye olsun? Top çünkü kötü bir kart. Tamam, ilk savunmamız başarılı. Evet mesela ne kadar mantıklı değil mi? Kral Devi, Dev Goblin, Kıvılcım falan. Mantıklı bir destek kuruyor rakip. Dışarıda bir anda müzik çalmaya başladı. Yani müzik dediğim davulcu geldi. Kız isteme falan var herhalde. Bilmiyorum artık yani bir sürü olaylar oldu. Kaç defa video kapatıp açtım bilmiyorum. Bıktım. Artık bitirmek istiyorum şunu ve Tomruk kötü attık değil mi? Evet, çok güzel. Yani fail üstüne fail yapıyorum. Artık sinirden ne yaptım bilmiyorum. <sighs> Ne güzel dedim, öndeydik. Rakip elektro attı yanlışlıkla. Tutturdu onu da. Sıkıntı yok rakip. Dev Goblin, Kıvılcım, ne bileyim Köstebek. Ne oluyor bu nasıl deste? Rakip her şeyi denemiş. Bir de hepsini 15 seviye yapmış. Yani oyunu çok seven insanlar var. Her kartını 15 seviye yapıyor herhalde. Ve 15 seviyeli Goblin 54 vuruşta öldüğü için benim kartlarım onu öldüremedi. Kulem daha doğrusu. Hadi bakalım Kıvılcım'a ne kadar vurabiliriz? Tomruk can bırakırsa çok iyi olur. Bir tane daha vur. Canımsın. Evet, havan. Bir diğer mantıklı kartımız da havanmış. Yani rakip şu an ben bu desteğe yenilirsem yüksek ihtimalle ben bugün video atmam. Çok bıktım. Yani böyle bir desteğe de yenilirsek artık. Ama yani yenileceğimiz yüksek ihtimalle yani yenileceğiz yani daha doğrusu. Hem ilk kat iksire girdik. Hem rakibin destesindeki tüm kartlar 14 seviye, 15 seviye. Ve böyle bir şey var. Top yok elimizde şu an. Topu kullandık. Buz ruhunu atla. Slasher kötü seviyeye bak. Tomruğu şimdi attım. Yani vurdurmaz diye düşündüm ama tabii ki de benim kartlarım vurdurmayı çok seviyor. Kendi kulelerine. Tekrar güzel bir top attım. O goblinleri de varmış. Bir de hafif olsun diye bir tane de goblinler almış destesini. Ayıp olmasın diye. Buz golemi. Hemen kuleye vur bile. Aa, elektro kuleye vurmadı sübhanallah.
Dostum. Hı. Rakip bir şekilde önde. Yani ben bilmiyorum. Binici atarsam maçı kaybederiz büyük ihtimalle. Slasher'ı var zaten, doğru. Göstermiştim. Vur ona. Vur ona. Vurabildiğin kadar vur. Dev Goblin geliyor. Şimdi öyle hissettim bu sefer de. Kraliyet Devi'ne daha çok güveniyor sanırım rakip. Dev Goblin'e çok fazla güvenmiyor. Havan da vardı, doğru. Her türlü kartı var. Her konudan böyle kart var. Oradan buradan kart almış. Şimdi elinde kıvılcım falan da yok aslında. Binici deneyebiliriz. Kulesi yoktur herhalde. Havan vardı, çıkardı onun elinden. Keşke Tomruk deneseydim ya bu arada. Tomruk gider oraya. Elektronun canı azalır. Bir kart daha atar belki. Atmadı. Slasher, buz golemi. Slasher bu arada kötü seviye vurmadı. Topu çok iyi kullanmam lazım diyecektim. Topu çok kötü kullandım. Bekle 3, 2, 1. Şimdi alev. Buz. Yani kıvılcımı oyalayabildiğim kadar oyalıyorum. Oyalayarak zaten öldüreceğiz. Başka da öldürme imkanımız yok. Babam bir tane kuleye vurdu. Başka vurmasın. Tamam. Oyala şöyle. Şöyle oyala. At şuraya topu. Elimde bu arada niye benim kule yok? Kuleye vursana. Kuleye niye vurmadın ki top? Top vardı yanında ama. Evet, tomruk attık. Arkadaşlar o kadar çok böyle sinirim bozuk ki şu an. Ne olur artık yenilmeyeyim. Abi kule gitmiş ki bizim, nasıl bir savunma yapıyor benim bu kartlarım ya. Büyüsü yoktu galiba ya. Basacağım ama yapacak bir şey yok, zaten kaybettik. Yes be! <laughs> İşte bu be! İşte bu be! Ya sonunda ya! Ya Binici sen var ya süper bir kartsın. Nasıl kazandım hiç bilmiyorum. Yani oyaladım oyaladım bir şeyler yaptım. Kulenin canı kaçtı? 3 müydü 4 müydü bilmiyorum artık. İşte bu ya. Tamam artık bu son video denemem. Yani artık kaybedersem de kazanırsam bu videoyu açacağım. Artık yeter yani. <laughs> Çok yoruldum. 7355 kupalı olmuşuz. Yani ucu ucuna maç kazandık. Geçelim sonraki maçımıza. Kaybedersek de gram umurumda değil. Bugün bu videoyu atacağım. Sonraki rakibimizi bulduk. Kraliyet Devri Mini Pekka bir destesi var sanırım rakibin.
Çok güzeldi. Çok güzel kazandık. Ya ben şeyin köstebeğin bir çıkma hasarı var sanıyordum. Ama yokmuş sanırım. Ya da var, çok az bir şeyle kaldı. Abi. <laughs> Ya bunun gibi bir an daha yaşadım ben. Bir önceki video deneyişimde. Onda da böyle şey olmuştu. Rakip eğer bir alev topu atsaydı maçı kazanıyordu. Ama diğer kuleye attı alev topunu, ne alakaysa. Ve maçı saldı. Yani bildiğiniz maçı verdi. Öyle bir an yaşamıştım. Üzülmüştüm videonun gittiğine ama şu an daha da iyisini buldum. <laughs> Daha da iyi bir an denk geldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Kraliyet de oh, çok heyecanlandım gene. <sighs> Neyse tamam. Abartmayalım. Tomruğumuzu atalım. Bombacı vurmasın. Tamam, gayet güzel. Buna karşı ama bir savunmam yok. Ve de varmış. Çok korktum gene. Bu sürü daha aza indirelim hasarı. Yani ne kadar aza indirelim bilmiyorum ama. Rakip bu sefer gene değişik deste oynuyor. Yani rakiplerin zaten meta destesi oynama ihtimali yok bu kupalarda. Nedenini bilmiyorum. Alev topunu gönderdim. Şimdi Kraliyet Devi gelir. Evrimi umarım yoktur. Bakmadım evrim var mıydı yok muydu ama. Varsa üzülürüm. Çok üzülürüm. Buz golemi. Ama tomruk harcamayacağım. Buz golemi onu öldürür. Adamım benim. Tamam, bombacıyı da alacağız. Birinci atalım. Sen kulelerin hasarı yakın birbirine. Mini Pekka'sı var değil mi rakibin? Şu an ben maçı saldım bildiğiniz. Bu topa niye vurmuyor? Ya bu rakibin kartları, atak kartları benim topu çok fazla sevmiyor diyecektim. Tomruk yetişti birazcık. İyi oldu. Hasar alacağız ama hasar da verdik tabii rakibin kulesine. Az da olsa. Fark az yani, fark çok fazla değil. <sighs> Biniciyi göndermeden savunmaya çalışacağım bu maçı. Daha doğrusu almaya çalışacağım. Evet, rakipte top varmış. Ferrari top 14 seviyeymiş. Sen 13 seviye olsa şaşırdım. Buz golem ne olur büyücünün yanında patla. Bir tane daha topum var şu an. Bir diğer topumu da attım. Tomrukluğunu bir ittirirsem çok iyi, tamam. En azından ittirebildik. Şimdi atak yapsak rakipte mini Pekka var. Atak yapamayız. Tek yeme. Evet, çok güzel. Ben niye slasher attım ya? Abi şu an çok kötü oynadım oraya. Niye slasher attım ben bilmiyorum ya. Bombacı öldürmek için attım ama yani ne gerek vardı? İksir olarak şu an gerideyiz ve üstümüze koçbaşı geliyor. Koç binicisi geliyor, artık konuşamıyorum.
Yani arkadaşlar emin olun ki daha iyi ben şu an oynayamam. Yani kafam çok bozuldu. Kaybedelim kupa gram umurumda değil şu an. Yani istiyorsak diğer kalan iki maçı da kaybederim. Veya bir maçı artık bilmiyorum. Gram umurumda değil. Paga 75. Yani bir saatten beri ben bunun için uğraşıyorum. Çok sıkıldım. Ne olursa olsun artık videoyu açacağım. İlk maç çok güzeldi. <laughs> Allah'tan o maçı aldık. Yani videoyu kapattığımda, videoya başladığımdan eksi bir kupada da video bitirebiliriz. Yani baksanıza rakibin atakları çok değişik. Ve benim elimde kartlar bir şekilde olmuyor. Mesela slasher daha önceden elimde olsa daha hızlı başlayacaktı vurmaya. Şimdi onun sayesinde kuleye sayacağız mesela. Olabildiğince ben iksir de harcıyorum vurmaması için ama sonra bir şekilde vurmadı. Yani benim yapabileceğim şu an en iyi performans bu. Yani izlediğiniz şekil. Şu anlık en azından sergileyebileceğim en iyi performans bu. Daha iyisini şu anlık yapamam. Çünkü kafam çok bozuldu. Hem sıkıldım, yoruldum. Ve evet yani gördüğünüz gibi artık ben şu an oyundan çıkıp oyunu silmek istiyorum ama yani tomruk atsam şu an hiçbir şey böyle olmayacaktı. Şu an kulemizi hasar yiyeceğiz onu yaptığımız için. Belki yemeyiz. Ama tabii benim internetim takastığı için. Bu zuru da böyle atlamayı sevmediği için. Of of. Çok sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Keşke onu nasıl alsaydım mesela. Bunu şu an iksir harcamamam lazımdı benim. Kafam hiç iyi değil. <clears throat> Ama videonun tabii daha iyi olması lazım. O yüzden odaklanacağım. Topu elimizden çıkarmayalım diyecektim. Senin deve attı. Şimdi çıkarabiliriz. Güzel. Valkyrie'ne geçti. Geçmesi çok iyi oldu. Bir an önce indirdik onu. Heh, güzel. İskeletler denk gelmedi. O vursun. Bir tane vuracaksa da vursun. Artık atak yapmam lazım. Hasar olarak geriye düştüm. Rakipte acaba kule falan var mıydı? Yani ordusu vardı tabii. Ordu herhalde dediğim gibi denk geliyor artık. Çok güzel bir kart herhalde ordu. Kupalarda. Şöyle buz golemiyle öteki tarafa doğru dünya turu yaptırsak ne olur? Yanlış atarız. Onu doğru atamadık. Evet, iskelet fıçısı mesela şu an ne alaka? Değil mi? Mesela düşünüyor insan ne alaka ama rakipler kullanıyor işte. Sıra şurada dayanabildiğin kadar. Buz golemini yine yanlış attım galiba. Ya doğru atsam aslında çok güzel olacak ama atamıyorum şu an. Elim gitmiyor.
Durumumuz fena değil. Topla çekelim onu kendimize doğru. Buz golemi onları desteklesin. Patlarsa da iyi olur. Buz golemi orada. Puf. Silahşör ölmedi. <clears throat> Ordusu elinde. Onu biliyorum. O yüzden tomruk deneyeceğim. Çok güzel. Tertemiz oldu orası. Toplam defans yapalım. Gel şuraya ya. Var gitme. Ne yapacaksın gidip? <clears throat> Rakibin şu an şey de var. Ok da var. Topu bu sefer buraya doğru atalım. Buz golemi. Önemli olan şu an sadece silahşörü korumak. Diğerden her vurdukça bizi daha çok kâra geçiriyor. Mesela şu an bunu bir atmam bile iyi bir şey. Tahmin yapmak yerine topu açacağım bu sefer. Ama tomruk atmak yerine topu açacağım diyecektim. Konuşamıyorum. Çok, çok güzel böyle topu. <laughs> Yani dili falan çok kurudu. Gidip bir su içsem aslında iyi olur. Oğlum bir an video açık değil sandım. Kayıt gözükmedi bir an. Çok korktum. <laughs> Ama açıkmış. Bir an çok korktum. Boşuna konuşuyorum sandım. Mesela şöyle riske atmayalım. Şuradan atalım. Ona sürekli basacağım öyle topunu. O bir şekilde çünkü vuruyor kuleye. Yolunu buluyor. Biraz kurnaz bir kart kendisi. Bir top daha atmamaya gerek var mı? Bence bir tomruk atsak daha iyi olur. Tahmin deneyelim mi bu arada? Video baya güzel oldu çünkü tahminlerle bu maç. <laughs> Yani bak dedim ben size bir yolunu buluyor vuruyor çünkü. 3-4 tane vuruş yaptı az önce. Görmüşsünüzdür zaten. Yani tahmin deneyelim. Rakip çok hoşuma gitti bu rakip. Konuşamıyorum arkadaşlar. Dilim çok hiç dönmüyor ve yine tahmin yaptık. Maçı da kazandık. Gayet güzeldi. <clears throat> Bu maçı hem Allah konuşamıyorum. Bu maç hiç konuşamadık. <laughs> Hem de çok güzel tahminler yaptık. Bir maç daha girelim o zaman. <laughs> Yani kaybettik, kazandık. En azından bari acı kupa kasalım bugün. 56'dayız şu an. Son maç olsun bu da. Bugünkü video biraz daha uzun olsun. Önceki günlere göre. <clears throat> Zaten keseceğim yerler de vardır büyük ihtimalle. Montajda bakarız. Bininciyle başlayalım. Rakip madenci attı. İskeletler buz ruhu. Evet, Felaket Kulesi bu arada çok sevilen bir kart sanırım. Eğer 5 maç attıysam ikisinde en az denk geliyor. <clears throat> Ama madenci gördüm, en azından mutlu oldum. Güzel bir atak kartı. Yani sonunda. Ana kule falan açsak aslında iyi olurdu ana kuleyi bu arada ya. Hakikaten iyi olurdu. Tamam, bir sonrakini açarız. Rakibin büyüsü var mıydı onu öğrenelim. Eğer büyüsü varsa atar. Cellat attı rakip. Onarı top aslında pek karlı olmuyor ama ben yine de açacağım, canı azalsın.
Valkyrie çok seviliyor. Valkyrie eğer 5 maç atıyorsam 3'üne denk geliyor. Felaketten daha çok denk geliyor. Ama Valkyrie hakikaten güçlü bir kart. Ve bir de evrim varsa gerçekten bayağı güçlü bir kart. Biniciyi atalım mı? Atalım. Rakipten atak geldi bu arada. Ve kulemize bayağı vuracak ama biz de soldan iyi vuracağız. Ama bizim savunmamız iyi. Savunmamız var. Biz daha çok vurduk. Of, biz çok güzel vurduk. Yani topun ölmemesi çok iyi oldu. Sol tarafa bir şey atalım mı? Atmayacağım ya. Birazcık iksirimiz kalsın bizden. Arkadan buz golemi atalım. Hatta şu an çıksak felaket kulesi var. Ama aslında karlı çıkıyoruz biz felaket kulesine karşı. Niye? Çünkü 4 iksir atıyorum. Rakip 5 iksir atıyor ama benim binicim onu öldürüp öyle ölüyor. Pek bir zararımız olmuyor aslında. Şu an defans kuruyorum. Alev topunu cellat atacağım. Geldi cellat. Gayet çok iyi oldu şu an. Üçünü birden değecek. Rakipte hangi atak kartı vardı? Evet, binici ve şey vardı. Biniciyi gene unuttuk bu arada. Kuleye niye top attım ki ben? Çok kötü bir top. Ama madenci atarsa madenciyi bayağı şey yapar diyecekti değil mi? Evet. Slasher indir onu kızı. Neyse. Of, çok iyi. Topu artık böyle atacağız. Yapacak bir şey yok. Bir kere daha binici artık yersem çevirebiliriz maçı. Yani bak bu şu an hiç iyi olmadı. Çünkü iskelet attım. Şimdi ne olur vurdurma. Biniciye ne olur vurdurma. <laughs> Abi ne felaket kulesiymiş. Gözünüzü seveyim ya. Çok güzel okçulara da vurduk. Hadi oğlum binici. Sana çok güveniyorum. Vur oğlum. Bir. Bir tane daha vur oğlum. İkiye çok iyisin oğlum. Sadece... Oha, binici 3 defa vurmuş. Bakmamıştım bile. Ya binici var ya, süper kartsın. Senin emojin var mı bende var. Al soru işareti. Çok iyi kart binici ya. Çok seviyorum. Bugünkü maçlarımız da böyleydi. Yani 7400 kupaya ulaşabilirdik ama bir maçı kaybettik. Önemli değil. Artık yani atıyorum bu videoyu. Video da gayet güzeldi. Bu arada bir tane sandığımız var. Bu sandığımızı açalım. Belki içinden bir şey gelir. Ender geldi. Açalım. Ender'den bakalım ne geliyor. Oo, fena değil. 200 tane joker kart. Bunlar da birikiyor bir yandan. Bunları da açacağız videoda, merak etmeyin. Bunları da falan toplarız. Neyse. Gayet güzeldi bugünkü maçlarda. Fena değildi. İstiyorsanız şöyle savaş gününü de göstereyim. İki maç şunlar kazandığımız maçlar. Bir kaybettiğimiz maç var şurada. Bunu da kazandık. Ucu ucuna kazandık. Çok güzel maçtı. Bunlar da önceki savaşlarım.
Normalde farklı maç yapıp atmak istemiyordum. Yani sadece maç yapıp onları atıyordum günlük. Başka maç yapmam yani kupa kasmıyordum video dışında. Ama ben bunu bugün yapmak zorunda kaldım çünkü gördüğünüz gibi 1 saat 13 dakika yok 18. 1 saat 18 dakika önce başlamışım videoyu çekmeye. Şu an anca bitirdim. Yani kusura bakmayın. Bugünlük böyle oldu. Ama bundan sonra bu şekilde olmaz büyük ihtimalle. Neyse. Fena değildi videomuz. Gayet güzeldi. Bugün 4'te 3 yaptık. Sıkıntı değil. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.